Gözümden uykusuz gecelerin sebebi bir derdim var.
Gözlerinde deniz sanki dalgalar. Anda hapis seyri ganze Welt da oben.
Gecelerin sebebi derdim var. Ay nefes nefese yetiştim, bir dakika falan var.
Çok tatlı ya.
Hatırladığım tek şey ayağımın üç ay yara oldu.
Aşağıda.
Evet.
Biraz dışarıdan soğuk. Herkese şey.
Evet.
Evet. Aynen. Güzel.
Sağ. Lütfen, ne olur lütfen.
Beş, dört, üç, iki.
Ya.
Aşkım şey.
Arkadaşlar şimdi benim sek delikanlı kahvaltıma bakın. Bak delikanlı kahvaltısı.
Sekerge kahvaltısı yani.
E, aynen. Bak ekmeğim burada falan. A Akif'in çiçekli tabağındaki.
Benim de prenses. Şu ama orospu şortumu giyince.
<laughs>
<laughs> Abi her sabah yumurta cart sar, sarmıyor yani.
Ya zaten.
Ya niye ben de şey yapıyorum, uğraşıyorum?
Benim listemde o olduğu için ben onu yiyorum. Yoksa biliyorsun ki çok yumurtayla aram yok.
Arkadaşlar niye böyle orospu kahvaltısı yapıyorum? Hemen yorumlara yazın.
Ha, ne alaka ya?
Hani var ya, itici itici yorum isteyen YouTuber'lar var ya, bunu da mutlaka yorumlarda belirtin aşağı.
<laughs> Evet. Arkadaşlar sabah gerçekten böyle bir ölü toprağı vardı üstümde.
Bir de şey var ya, sabah siz ne yediniz? Hemen yorumlarda. <laughs> Mal gibi de yazıyorlar botlar, yumurta yedim.
Bir şey anlatıyordum.
Çok özür dilerim.
Sabah aylar sonra ilk defa erken uyanabildim. Bir uyku problemi içerisindeyim. Dedim ya size artık bitiriyorum ilaçları falan filan diye doz düşüklüğünde. Doz fazla geldi. Ya bu ne ya? Bura Merzifon mu? Bu ses ne?
Domates getirmiş amına koyayım.
Ama Merzifon benzetmesi çok iyi değil miydi?
Çok iyi.
Bak Amasya değil, Merzifon. Gerçekten ne bu?
Ne?
Bu?
Mal gibi gidip pazardan alıyorsunuz mesela. Bundan alacaksın.
Ya canım ilk kez gel ben böyle bir şey şahit oluyorum. Manyak mısın?
Sana demiyorum ki aşkım, ben genel konuştum.
Beni benle bırakma.
İki.
Am. Neyse şey, e, doz düşüklüğü işte artık bitiriyorum ilaç falan filan inşallah.
Bak bu sabahki enerjimizin farkında mısın?
Bir anlatabilir miyim sayın seyirciler?
Tamam dozu düşüyor amına koyayım, o da böyle uyku muyku cart çurt.
Fazla geldiği zaman uyanamıyorsun, gözünü açamıyorsun ki ben normalde çıt sesine falan uyanan bir insanım. Çok uzun zamandır uyku uyanamıyorum. Neyse bu sabah şeytanın bacağı kırıldı ve dokuzda uyandım. <laughs> Bugün de e, aşırı yoğun bir gün.
Bir dakika geliyorum. Bugün aşırı yoğun bir gün olduğu için tam vlogluk yani. Ne yoğunluğum var dersen B on iki ve D vitaminim çok düşük, düşükmüş. O yüzden de kilo işte vermekte sıkıntı yaşıyormuşum bu arada. Ah, elim yandı. Bu çok değil değil mi?
Yok.
Diyorsun.
Yo, iki dilim işte.
Pardon, bir dilim.
Aha.
<laughs> Dükkana Nişantaşı'na gideceğiz.
Gideceğim.
Gideceğiz biz.
He, çok özür dilerim. Ben gitmiyorum ya.
Şimdi banyo yapacağım. Sonra Hatice hocamla bir konuşmam var. Hatice nenemle.
Tamam, anladım zaten de ben de anladığım için güldüm zaten.
Bugün onunla bir görüşmemiz var. Diyet için değil bu arada. Ama bak bak bak.
Gerçekten bu senin tabağın odası benim tabağım gibi durmuyor mu?
Evet.
Bu ne amına pembe?
Geçen çok güzel şey alışverişi yaptım. Size onları göstereceğim. Aa aşkım çay yapmadın mı?
Hayır aşkım, öyle bir şey demedim.
Aşkım yumurtayı koy deyince.
Çok özür dilerim. Hadi içeri gitmiyor muyuz?
Tam gidiyorum, geliyorum.
Gidiyorum, geliyorum.
Çok güzel böyle minik e, tabaklar, kaseler falan şey yaptım.
Hmm.
<laughs> Aldım, size onları göstereceğim. Şimdi kahvaltımı yapıp hemen duşa gireceğim. Hazırlanıp çıkacağız.
Aşkım şu
Hadi görüşürüz.
bir şey
O mor elbiseye şu alttaki küpeyi sanırım. Ee, yok mor o değil.
Ben önerdim ama şey şart değil yani.
Tamam, tamam güzel. O zaten kollarından aşağı doğru sarkana da sadece küpe takacağız.
Evet, şimdi açamadım size kamerayı arkadaşlar. Hızlı hemen makyajımı yaptım. İşte üstümü giyindim falan. Bir görüşmem vardı telefonda. Onu yaptım ve hemen çıktım. Şu an köprüye bağlanmak üzereyim. Mağazaya gidiyorum. Bakın bugün mağazada çalışacağım. Bayağıdır gidemiyordum mağazaya. Kıbrıs'tan döndüğümüzden beri gidemedim hiç yani, öyle söyleyeyim. Gidince size kombinimi anlatacağım. Yani takı kombinimi. <laughs> Yeni bir yüzük yaptık falan. Neyse, çok güzel bir yüzük çalıştık. Onu göstereceğim. Şöyle spoiler'dır. Kulağımdaki küpe. Biliyorsunuz Butter Yellow moda. Böyleli arkadaşlar. Anlatacağım gidince. Şu an babamın arabası bende. Ve bu araba yani bizim arabaya nazaran yüksek. <laughs> Geniş. Nişantaşı'nda da iki tane park, otopark var. Bildiğim en azından. Bir tanesi A V M'nin otoparkı, diğeri de A V M'nin arkasında. Ben genelde A V M'nin arkasındakine park ediyorum. Neyse, o kadar dar otopark ki ikisi de arkadaşlar. Yani daha önce oraya girdiyseniz <laughs> ne demek istediğimi anlayacaksınız. Yani sıfıra sıfır geçiyorsun arabayla ve bu araba çok daha geniş ve büyük. Diyorum ki acaba Cevahir'e park edip oradan bir durak metro ile Nişantaşı'na mı gitsem? Onu da gözüm almıyor ve çantam çok ağır. E, bilgisayar falan var çünkü çantamda. Bilmiyorum. Allah <laughs> yardımcım olsun.
Bu arada bir de hani mesela kendi arabam olsa hiç sıkıntı değil yani, asla gocunmam. Ama şimdi babamın arabası ya, o da geçen beni aramış, diyor ki ee, kapıya birisi şey yapmasın, kapısını açarken <laughs> değil. Baba diyorum başında nöbet mi tutayım? Nasıl yapayım? Sen diyor biraz diğer arabaları uzakta park et. Ya sanki yani gören de var ya ben kötü araba kullanıyorum zanneder. Bu arada yani e, övünmek gibi olmasın ama yani ben gerçekten iyi kullanıyorum hani. Hayırdır? Neyse şey e, bir de ne diyor? Akif de diğer taraftan bak aldın adamdan arabayı. Eğer ki işte sabah spora giderken protein tozunu eğer ki işte arabaya dökersen e, bu arabayı satın <laughs> almak zorundayım. Babam var ya seni işte mahveder. Ondan sonra bana şey diyor. Sakın bir yerlere sürtme, sakın bir şey yapma, aşırı dikkatli kullan. Lan zaten dikkatli kullanıyorum. Hani sanki böyle sürte sürte böyle şey G T A'da kullanıyormuşum gibi ikisi de bana böyle şey yapıyor. Geldim şimdi Nişantaşı'na, o kadar kalabalık ki maşallah. Adım atacak yer yok yani. Bu arada park yeri çok şükür kazasız belasız ve rahat yaptım yani <laughs> garip bir şekilde. Şey dikkatimi çekti giderken. Otoparkın o da bahsettiğim o şey yukarı çıkma dönme alanı var ya, orası çok dar diye size anlatmıştım. Hep arabalar sürtmüş. Her duvarda böyle sürtük, <laughs> sürtük yalnız. Sürtülmüş araba şeysi var, boyası kalmış duvarda. Öyle bir yer yani. Şey çekmeye çalışırım size. Şimdi geldim. Dur bak göstereyim. Şöyle. Bak üstümüzde Nova Bella var. Seren var. Şurası, şurası Mado. Şurası Cafe Nero. Yanında Starbucks var. Göçmen var. Şurası eskiden büyük Vitra binasıydı. Buradan içeri girdiğiniz zaman sağda arkadaşlar. Selam. Sürpriz. İyi, sen? Size geçen gün çekimde getirmiştim ama o gün slow motion çekmiştim hatırlıyorsanız. O yüzden o videoyu yayınlayamadım. O yüzden sizinle ilk defa mağazadayız arkadaşlar. Hızlı bir mağaza turu yapalım. Aslında ben bugün mağazada vitrin düzeni yapmaya geldim. Öncesinde mi göstereyim? Yok yok, sonrasında göstereyim ama genel hatlarıyla şöyle size şimdilik şöyle bir mağaza turu yaptırayım kısacık. Şimdi kendime kahve söylüyorum. Önce halletmem gereken birkaç telefonda işim var. Onları hallettikten sonra vitrin düzenine geçiyorum. Ara ara yine açarım size.
Şimdi canım Ayhancığım geldi.
Mini bir meeting yapacağız.
Aynen. Şimdi kahve içeceğiz, bir şeyler yiyeceğiz, yiyeceğiz, bir şeyler içip sohbet edeceğiz falan. Bir görüşmemiz var çünkü yine bu hafta bir çekimimiz var. Size götürürüm orayı.
Evet.
Ee, mağazada şimdi işlerimi hallettim. Ee, tabii biraz daha işim var ama Ebru ile buluşacağım akşam yedide. O da yedide çıkıyor işten. O zamana kadar hallederim. Oralarda size yine böyle gösteririm. Şimdi Zamane kahvesine doğru yürümekteyiz.
Aa, ne güzel geliyor.
Bu Ayhan var ya, bu Ayhan. Hep benim paralarımı yiyor.
Aa, daha yemedim.
<laughs> Daha yemedim diyor ya. Neyse geldik şimdi. Hadi görüşürüz.
Şunu gördüm, tamam bunu alayım gideyim, yok yani.
Bilemiyorum. Çok acıktım ya.
Şeylerin yerlerini değiştirmek isterseniz ya da ekstra bir tane ekleyin derseniz şey var. Tamam. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar. İyiyim, siz nasılsınız? Uzun zaman oldu. Yoğun düşünce hemen dedim ki yeni bir yaptım.
Şimdi çıktık mağazadan. Gerçekten ayaklarımın altı ağrıyor. Yapmam gereken hiçbir işi yapamadım neredeyse. Mağazada yapmam gereken. Ee, gelinliğe böyle kombinler. Bugün üç tane geline kombin yaptım yani, öyle söyleyeyim. Neyse. Şimdi e, Veldon'a geldik. Yine Nişantaşı'ndayız. Mağazanın karşısında oturuyoruz. Salatamı yiyeceğim. Ayaklarımın altı ağrıdığını söylemiş miydim hatırlamıyorum. Biraz gıybet, lise tayfası izliyorsanız ağzınıza sıçacağız yani. <laughs> Çünkü Ebru'yla buluştum ve hepinize verip veriştireceğiz. Şu kilo almış, bu kilo vermiş, bu evlenmiş, bunun bebesi olmuş, bu evde kalmış. Hepinizi çekiştireceğiz arkadaşlar. Hiçbir şüpheniz olmasın. Şimdi e, kapatıyorum. Ebru gözükmek istemiyor. Saygı duyuyorum. Şimdi hadi görüşürüz. Yapalına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Yeter. Evet arkadaşlar. Kalktık. Ya ne kokuyor burada ya? Belediyeye şikayet edeceğim ya. Bir şey kokuyor burada. Bir şey, bir şey var ve gerçekten o kadar kötü kokuyor ki ve ben gerçekten yarın sabah belediyeyi arayacağım. Ebru'yu bıraktım. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Sabahki spordan dolayı üst bacağım o kadar çok ağrıyor ki biraz hamlamışım. Tabii sporun ilk gününe göre bu arada az ağrıyor yani ama sancı yani, sanki regliymişim gibi böyle tık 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 yani. Neyse. Yarın da yoğun bir gün. Yarın da çekerim gibi sanki. Yarın sabah diyetisyen randevum var. Ona gideceğim. Gitmişken şeye uğrayacağım. Endokrine uğrayacağım. İyi akşamlar. Sen ne tatlısın. Yerim seni ben.
Spora gitme planım var. Şöyle Perşembe günü de fotoğraf çekimimiz var. Bugün gösterdim ya Ayhan'ı size. Fotoğraf çekimimiz var. Şimdi gidip böyle bir duş alıp sonra sadece kitap okumak istiyorum. Hiçbir şey yapasım yok. Aşırı böyle bugün enerjik bir gündü. Ama gerçekten kafayı dinamik tutmanın en güzel yolu da boş olmamak. Bir şeyle ilgilenmek haberi. Boş geldi. Niye şortunu?
<laughs> Edep sen ne güzel şeysin.
Geldim.
Hoş geldin.
Köyün geldi.
Hoş geldin.
Özledin mi beni?
Çok özledim.
Gerçekten mi?
Vallahi. Ama var ya
Bensiz bir hiç miymişsin? Dur terlik.
şey oğlum bugün bacağım bir ağrıdı. Allah Kur'an çarpsın hareket edemiyorum ya o kadar.
Niye?
Ne bileyim anasını satayım. Geldim şeyden.
Spor sen mi yaptın? <laughs>
Hayır.
Bitti mi ürünler?
Evet.
Yemin et. Ne?
Vallahi bitti.
Toptan bitti mi?
Aa.
Görün arkadaşlar, toptancı müşterilerimiz yüklememiş. Perakende müşterilerine daha çok değer veriyor.
Hayır öyle bir şey yok vallahi.
Şimdi kargoları açalım.
Ne alaka? <laughs> Neyse ben de açayım.
Bir sürü kargo geldi. Papatya falına bir kural koyduk. Aa, bu çok güzel. Çok güzel bir şey. Kaş vaksı. Aşkım ne yapıyorsun ya?
Aşkım öyle de yapıyorlar yani.
Öyle böyle böyle değil o, bak şöyle.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Ama bu, bu böyle yanlış mı aldım lan?
Aa. Ne bileyim. Bir de şöyle sikik bir şey çıktı. Bu ne amına koyayım?
<laughs> Ya.
<laughs> Bunu hediye et amına koyayım ya.
Aşkım ne kadar çok A M K dedim. Bu bir. İkincisi bu arkadaşlık bilekliği falan.
Bunu takanın amına koyayım. <laughs> Bu ne oğlum? Neyse geçelim onu abi.
Bu çok iyi bu arada.
Bak şundan aşırı ümitliyim.
Bunu ben mi aldım?
Aşkım ben aldım ya.
Bu Temu mu?
Evet.
<gasps>
Şu telefonunu işte güzel fotoğraf makinesine dönüştürdüğünü iddia ediyor.
Bu arada Temu bağımlısıyım.
İyi bok yedi.
Mesela canım sıkılıyor ya, ya böyle sıkılmış oluyorum Instagram'dan falan da Temu'ya bakınıp bir şeyler <laughs> alıyorum. Eskiden Trendyol'du. Şu an Temu'da çok güzel ev şeyleri var, ürünleri var. Evet, doğru almışım, tamam. Mükemmel bir kaş vaksı. Benim kaşlarım çok inatçı, hani böyle bir türlü olmuyor. Benim kaşlarım bile yerinden hani oynatıp şekil verebiliyorum. O yüzden önerilir. Daha henüz reklam almaya başlamadım biliyorsunuz. Belki de hiç alamayacağım.
Oha oğlum, şuna baksana. Tut bir elini al. Ağır lan bildiğin.
E bu bildiğin gerçek kamera mı?
Kamera.
Bu sefer hızlı geldi Temu.
Yani evet.
Oğlum bir tane daha mı aldık biz bundan?
Evet, bir tane setini aldık aşkım. Bu ürün çekim için. Bir de seti var. Atıyorum şey çekmek istiyorsan video video. Hepsi.
Bir tane rolon almıştım ya.
Odur belki.
Fermente mi? Evet bu.
Hemen hemen.
Bu böyle rolon gibi değil. Fer, fer, fermente mutfağım. Ferdausu.
Sana ilginç bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Yüzde yüz gerçek olan bir şey.
Hı hı.
Sen gelince bacağımın ağrısı kesildi.
Gerçekten mi?
Allah Kur'an çarpsın.
Papatya falına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor gözleri. Evet.
Neden bir tane aldın peki?
Canım sonra alıyorum pahalı pahalı ve çok kötü çıkıyor.
Çok doğru.
Ben var ya habire rolon deniyorum. Bu arada memnun olup sürekli kullandıklarım var ama yine de evet, e, denemeye devam.
Bu çöp mü? Rolon zaten iade olmaz diye düşünüyorum.
Yeni çıkanları da sürekli deniyorum. Onu demek istiyorum. Geçen bir kere bakın abartmıyorum bir rolona sekiz yüz T L para ödedim.
Oğlum. Çıkar mısın şuradan aşkım benim?
Ve sekiz yüz sekiz yüz iki tane aldım.
Aşkım sen de rolona sekiz yüz lira verilir mi ya?
Ama konu ama çok güzel diyorlardı.
Ya rolona sekiz yüz lira verilir mi? Mila konuşuyor herhalde şu an. <laughs> Kameraya baksana.
Seni götünü yiyebilir miyim? Seni götünü yiyebilir miyim? Annesini mi özlemiş benim kızım? Bakıyor bana oradan.
Bak bu aparatı da
Ve o kadar kötü çıktı ki. Rolon. Bu doğal bir şey marka. Bütün her şey içerikleri göreceksiniz zaten. Her şeyin içeriği doğal.
o sırada arkasındakileri bir okuyabilir miyim?
Fermente mutfağım bir kere adı. Böyle kremsi bir yapıda. Bunu nasıl süreceğim hakkında en ufak bir fikrim yok.
Aşkım eline alacaksın süreceksin.
Şöyle.
Oo, şuna bak lan. Çok profesyonel.
O benim meleğime bakın, meleğime bakın. Ne itiyorsun lan? Annenim lan ben senin. Seni ben sokaklarda, sen var ya aç susuz kalmıştın.
Arkadaşlar bunu da kaybettik. Bu da Akif'e aşık oldu.
Ya şu çocuk el piçi mi aşkım ya?
Ama aşkım ürün bakıyorduk.
Gel buraya gel. Pis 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 pis.
Senin o ağzını var ya.
Ne bu enerji kız?
Kapat yapalım. Makyajımı çıkarttım. Kremlendim bir güzel. Sonra unuttum. Ojelerimi çıkartmıştım. Ellerimi yıkamaya gideyim diye sen git banyoya, yüzünü bir daha yıka. <laughs> Bütün krem boşa gitti.
Ne lan?
Dedim ya sana krem boşa gitti diye.
He.
Bir daha kremlendim. Allah herkese Akif Gecü gibi bir eş nasip etmez.
Doğru. Benim çek.
Hangisine yanayım şu an?
Ya koltuğu sikeyim aşkım. Bu çocuğun bizden çektiği nedir? Bak bizi çekmeye çalışıyor hala.
Ya.
Gimbal koruması. Çıkış abi. Kendine gel.
Ya gerçekten bu koltuğu çöpe atmak istiyorum ya.
Olay yeri.
Değiştirelim mi?
Vallahi atalım şunları amına koyayım ya.
Ama şimdi ya taşınırsa?
Ya taşınırsın. Nere taşınacağız ama?
Bir şey söyleyeceğim. Ciddi soruyorum bu soruyu. Harbiden koltuk alalım mı?
Biliyor musun? Olmam demez ya. Bıktım bunlardan ama. Ya da koltukçuya verelim, kaplatıp şey yapalım.
Hayır ya. Hiç sevmediğim şeyler.
Kan koltukçuya kaplatalım. <laughs> Ay aşkım şu.
Silmiyorum o zaman. <laughs>